Herkese selamlar, sevgiler, merhabalar. Ben diyetisyen Sara Ayyıldız. Mardin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu mevsimde vücut direncimizi korumak ve bağışıklığımızı güçlendirmek çok önemli. Bu yüzden en sevdiğim meyve gruplarından olan turunçgilleri konuşacağız bugün. Hadi gelsin bakalım turunçgiller. Canlı ve parlak renkleriyle dikkat çeken kış mevsiminin en güzel meyveleri turunçgiller vücudumuz için birçok koruyucu faktör göstermektedir. Mandalina, portakal, greyfurt, lime limon, kan portakalı, pomelo gibi içinde birçok çeşidi barındırmaktadır. B grubu vitaminleri bakır, fosfor, magnezyum, potasyum ve en önemlisi C vitamini içeriği özelliğiyle vücudumuzda bir kalkan görevi görmektedir. Şimdi genel itibariyle turunçgillerin vücudumuzda oluşturmuş olduğu faydalardan bir bahsedelim. Birincisi en önemli olan vücudumuzda kalkan görevi gördükleri için bağışıklık sistemimizi arttırırlar. İçerisinde barındırdığı vitamin ve minerallerden dolayı. Ve bu sayede beraberinde cilt sağlığımız için koruyucu etmenler göstermektedirler. Kalp sağlığını destekleyici yönde görevleri vardır. İçeriğindeki potasyum kan basıncını düzenler ve lif içeriği sayesinde de kan kolesterol seviyemiz her zaman dengede korunur. Çok düşük kalorili olması sebebiyle verilen zayıflama diyetlerinde, yani kilo kontrolünü sağlayabilmek için danışanlarımıza sağlık kontrolleri çerçevesinde tavsiye edebileceğimiz porsiyon kontrolü iyi olan meyve gruplarındandırlar. Faydalarından bahsetmişken her besin faydalı diye kontrolsüz bir şekilde tüketilecek anlamına gelmiyor. Her ne konuda olursa olsun beslenmede ölçüt bir şekilde her besinin faydası olsa bile lütfen herhangi bir sağlık sorunu ya da ekstrem bir besinsel alerji durumu kaynaklı diyetisyeninize başvurmanızda fayda olacaktır. Mesela tansiyon ilacı kullananlara greyfurt'u önermediğimiz gibi. Şimdi sizlerle kış mevsiminde hastalıklara karşı iyi bir kalkan görevi oluşturacak ve bağışıklığınızı toparlayabilecek, gribal enfeksiyonlara karşı iyi hissettirecek bir kış çayı önerisinde bulunacağım. Öncelikle ihtiyacınız olan malzemeler bir adet portakal, bir adet limon, bir çay kaşığı tarçın, 1,5 çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber ve beraberinde 4-5 tane fındık büyüklüğünde soyulmuş taze zencefil.
Portakal ve limonun kabuklarını iyice soyup içindeki beyaz iç zarı da iyice temizledikten sonra bu malzemelerin hepsini doğrayıp blenderize ediyorsunuz. Blenderize ettikten sonra küçük buz kalıplarında iyice taşmayacak şekilde yerleştirdikten sonra derin dondurucuya bırakıyorsunuz. Ne zaman canınız isterse ya da hastalığa karşı bir önlem almak istediğinizde çıkarıp 200 ml kadar sıcak suyun içerisine bir küp derin dondurucudan çıkarmış olduğunuz bu besinsel karışımı ilave edip sıcak suyla beraber tüketiyorsunuz. Ve gerçekten bağışıklığınız için size hem ruhen hem de bedenen şifa verecek alternatif bir öneri olacaktır. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki YouTube videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla ve sıhhatle kalınız.